Küpe takacağım. <laughs> Küpe takıp geldim.
Hele dur hele.
Hadi başlayalım. Devam ki. <laughs> Annem bakacak. Abla. Oh, nasıl kısaldı bu böyle şey yapınca. Evet abla çok kısa kes.
Yok yok, 10 numara. Sen bana güven. Bu ne hani ne? Oynatma listesi yok mu?
Bir de diyor ki kesmedim.
Yok yok, sen bana güven, güzel olacak.
Çok çirkin bir yaratığa döneceğim.
Şey, ensene de şey vuracağım.
Ejderha alacağım.
Ensene de şey vuracağım.
<laughs> Makine. <laughs> Çok çirkin olmadım mı? <laughs> Ama hiç umurumda değil.
Tamam dur şimdi. Önde saç az olduğu için.
Of.
Saçmalama be. Kim demiş çirkin oldun diye. Aşırı havalı oldu.
Nasıl Beren'e benzedim. Uy.
Saçma, Beren'in saçı burada.
<laughs>
Beren'in saçı yok. Bu Beren'in saçı.
Buraya Beren'i koyacağım. <laughs> Dur bir kabarıp bakayım.
Ya bir dur bir dur.
<gasps>
Güzel oldu yemin ederim bak. Kakülünü de düzeltirim.
Bir de boya videosu bunun devamı.
Aynen.
Al bak şey kabarıyor ona göre. Ön kabardı bak. Bak bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete. 50 kişi kestirme dedi.
Ya kime ne ya? Milletin saçı mı?
Şey şampuan reklamı yaparım size, onu kullanacağım uzatmak için. Sponsorumuz Restorex'e teşekkürler. Abla dur bir, dur bir dakika bir benim sal.
Saçın da canlanacak, farkında mısın?
Bak.
Çok güzel oldu. Yemin ederim bak. Yemin ediyorum. Bir şu...
Hadi bize en sevdiğin kitabı öner. Niye, nereden aklına geldi bilmiyorum.
Aynen, nereden aklına geldi? Şu an aklıma hiçbir kitap gelmedi.
Hiçbir fikrim yok.
<laughs>
Hadi ya düşün böyle biraz şu an mesela son zamanlarda okuduğun çok beğendiğin.
Kardeşimin hikayesi.
Zülfü Livaneli'nin.
Evet.
Yine yapma onu bak, onu yapma ya. Yani illa Instagram'dakiler gibi tutup kaldıracaksın değil mi? Gel gel amına gel gel göster gel yaklaş iyice yaklaş. <laughs> Bakın kesti nasıl mutlu. Zaten belli olmuyor buradan bakınca kesti ama onu gösterecek.
Ay, sırtım da
Ay abla yatağın düzelseymişiz keşke. <laughs>
Dur dur da düzelteyim geleyim.
Video başından beri böylemiş gibi davranayım. Küpe taktım.
Tamam bir dur.
Tamamdır. Abla çok kötü oldu ya.
Geçen kestiğimizde de çok kötü oldu, çok kötü oldu dedin, ağladın.
Kötü o.
Ama çok güzel oluyor, yemin ederim bak. Sen zaten görmüyorsun.
Ben görmüyorum ama insanlar görüyor.
Of, insanlar mı kullanıyor, sen kullanıyorsun.
Ama insanlar görüyor.
Şu insanların ne düşündüğü fikrinden bir çıkın artık.
Au. <laughs>
Çok güzel oldu, yemin ederim. Bana göre kısa tara.
Şöyle yapınca bak şöyle gelmiyor. Hakemi.
Çok güzel oldu.
Ben şeyi bekliyorum. Burayı da kes. Ben ağlamaya başlayacağım.
Sarı gözlüğü takma kızım.
Pembe de olabilir.
Sırf ağlama diye şu an onu bir
Hayır ben de ağlarken gözükmesin diye takacağım zaten. <laughs> Dur dur bunu göstermek istiyorum. Bunu takacağım. Bu benim.
Var mı?
Benim vitiligo rahatsızlığım var. Millet soruyor bu beyazlar <laughs> var mı sürdü?
Hocalar.
<laughs> Ben küçükken bana gözlük verdiler güneşten korunmak için ve o gözlüğü sizin takdirinizde soruyor. O küçükken ki Balıkesir'deki fotoğrafımı koyalım mı? Hazır mısın abla, takıyorum.
Bak şurada bir çocuk bezi var.
<laughs>
Harbi yakıştı. Tam şu an emekli öğretmenler gibisin.
Emekliyorum. Bana daha çok şeydeki Selena'daki öğretmen vardı ya, müdür.
Zuhal Topal.
<laughs> Zuhal Topal'a.
Zuhal Topal'la sofrada.
<coughs>
Niye?
Anne kötü mü oldu?
O ne ha, nasıl yedi kıllar bunu?
Annem o nasıl saçımı mı sevecek?
<laughs>
Ha niye eğri o?
Anne niye bozuntuya veriyor?
Anne ona bakma ya. Anne
Ne melemeni bu saatte?
<laughs> biliyorum.
Sabah ağlıyordun kilo almışım diye.
Olabilir.
Kardeşim bir hareket etme Allah aşkına, bak yamuk kestim. Düzeltmeye çalışıyorum.
Değil mi? Biraz da beni görsünler. Hiç görmüyorlar. <laughs> Ne kadar bence bir insanım.
Dur bak önünü keseceğim.
Beni çek.
Dur.
Anne öyle yapma anne, ağlarım Kur'an nimet çarpsın anne.
Sen bana güvenmiyor musun? Ha? Seni...
Biraz. <laughs> Kusura bak. Ay bu daha mı iyi sanki?
Saçmalama, bu daha iyi bu.
Çıktı.
Çok.
Bir insanlar da görsün.
Of bir dur Allah aşkına.
Ben bir bok yedim. <laughs>
Ay ağlayacağım, bu ağlama öncesi gülme.
Başlık bunu yapayım.
Aynen videonun başlığı bu. Ben bir bakayım.
Ben bir bok yedim.
Tuğkan da çalıyor şimdi ağla diye.
Bak ama sonra ne dedim? Önüme oturacaksın.
<laughs> Şaka yaptım.
<laughs> Ağlayıp duracaksın, beni sinir edeceksin dedim.
Ağlamadım. Şaka şaka takipçilerim gülsün diye.
<laughs> 58 abonem gülsün diye.
59 oldum.
59 mu oldu? Bu şarkı çok eski, bunu değiştireceğim.
Bilmiyorum 58. Ağlıyorsun yok.
Aynen, çünkü güzel oldu.
Şöyle bakınca çok güzel çıkıyorum bak. Hemen bak. <laughs>
Ben göremedim onu ama. Üzülürse. Bana dönmen lazım.
Sana mı döneyim?
Saçın önünü düzeltiyor.
Ah takipçilerime götür. <laughs> Şaka şaka. Dönüyorum. Kibarca dönüyorum. Vallahi kibar dönüyorum.
Gerizekalı ya. Bipleyek bari orayı. <laughs>
Keşke İbrahim Tatlıses açsam.
Ne açayım?
Nankör kedi tabii ki de. Hiçbir türlü kurtarmıyormuş. Çirkinliğe bir bakın Allah.
Nankör Kedi'nin remixini yapmış adam.
Remix vardı zaten.
Bilmiyordum. Ağlayabilirsin bu şarkıda. Bunu da ağlaman için açtım. Diğerinde bir motivasyon yükseltiyorum, bir düşürüyorum.
La ağlarım ya. <clears throat>
Bugün yine bana bana.
55 abonem, 58 abonemle konuşayım.
Şu an konuşuyorsun.
Hayır şaka yaptım zaten, ne konuşacağım? <laughs> İkizler Burcu şu an çok sinirliyim. Ağlamamak için yapıyorum. <clears throat> Gök çekilmiş. Ağlamıyorum bakma. <clears throat>
Onun için bakmadım.
Ramos çalıyor çünkü. Önce terzi mi olacaksın diyorlardı bana.
He.
He. Kimse demiyor ki bu kız büyüyünce stilist olacak, modelist olacak. Herkes terzi mi olacak diyor. Beğenmeyecek. Ne kadar
Bu da ne kadar umurumuzda.
<laughs> Dur yapacağım ne kadar umurumuzda olduğunu. 0, 0, 0.
Ah bir de dursan.
Durdum. Hiç kimse aynada ben. <laughs> Vay canına.
Şunu sıkmış.
Ağlayacak bir şey yok, ben beğendim.
Ya ben sana diyorum çok yakıştı diyorum.
Buradan beğenmeyenler de kudursun. Ödüm kopuyor kamerada çıkmayacağım. Yani.
Başladı. Tekrardan merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Normalde biz saçımızı kestik, evet. Fakat ben alerji olduğum için saçımı boyayamadık. Biraz uzadı falan ama şu anda saç boyayacağız. Malzemeler. <laughs> Palette'nin ben 8.77 sanırım bu. 8.77 tarçınlı kullanıyorum. Çok soran çok olmuş. <laughs> Saçımızı boyamızı soran çok olmuş. Ben Palette'nin 8.77'yi kullanıyorum. Malzemeler bir fırça. Kutusu görmeniz <laughs> gerek olmayan bir saç kutusu. İşte neyse. Bunun içinde neyimiz var? Bir tane krem boyamız var. Bir tane ıslamız var. Hiçbir şey yaramayacak olan. Benim işime yaramayacak olan, onun işine yaramayacak olan eldiven.
Burada bekleyeyim bari.
Kar maskemiz bu kadar. Tamam. Bunu sana mı karıştıracağım?
Su, şampuan onları da anlat.
<laughs> Nasıl yani? Hayır. Dalga <laughs> geçiyorsun.
Gerizekalı yeni anladım.
Evet.
Ben saçımı toplayayım da.
Tamam ben de... <laughs> Şey, anlık gerçekten şey düşündüm.
<laughs> Saçma ama şey.
Öncelikle saçınızı boyamadan önce mutlaka kulağınızın arkasına, ense kısmınıza ve saçınızın ön kısımlarına vazelin sürün.
Ne?
Saniye. Okey. Onu bana. Thank you. Aa, bu malzemeyi saymayı unuttum. Bir tane de boya havlusu. Keşke şey giyseydim. Çok pişmanım şu anda.
Tuvalet.
<laughs> Ay o beyaz elbise. <laughs>
Tamam.
Çok çirkinim ya. <laughs>
Oğlum niye sesin Beren gibi? Sen niye Beren'i anımsatıyorsun bana?
Saçma ama Beren ne ya? Beren'in gerçek ismini de bilmiyorum. İnsanlar düşünecek. Şuraya bir yere Beren'i koyarım. <laughs> Büyük ihtimalle şuraya. Ama orada ablam var. Şuraya koyarım. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Ama çok başımda. Dur dur dur. Diyorum bir saniye. Şey doktorlar istiyor ya. İste lütfen. Elini de şöyle at.
Meşter.
Sert bir şekilde vereceğim.
Meşter.
İki gün mucize doktor izlemişim. <laughs> O gün kuaförüm bana dedi ki artık gelmelisin. Niye geleyim? Ah boyuyor, kesiyor, biçiyor.
Kimdi?
Şimdi isim vermeyelim, ayıp olur oğlum. İzlerlerse falan. <laughs> Zaten bunu izlese anlamayacak kendi olduğunu. Kuaförümüzü soranlar olmuş.
Kuaför değiştirdi.
Şuraya bir yere bırakırım. Abla buraya gel. <laughs> Dökümü. Ay çok heyecanlı var ya. Şeydeyim, Oğuz'la Leyla evlendi.
Pembe ceket bölümüne geldim.
Oo tabii fırlattı şeye Necla'ya kabanı. Cem'le Necla dışarı çıkacaktı. Oradayım. Şey görüyor Leyla şeyi ceketi. Aa benim eski kabanımı giymişsin diyor. Necla kinleniyor. Bakıyor böyle. Pembe kabanımı üstüme koyayım burada Allah aşkına. <laughs> Şuraya bir yere bırakıyorum. <laughs> Bu fotoğrafımı buraya koyacağım. Şöyle büyütemiyor musun sen? Ha böyle. Saat şu anda tam 10.
Göz.
Geçmiş olsun.
Doğru göz. Saat 10 değil ki.
Saat gece 12.
Ha, ben malım ya. Saat 2'ye 10 geçiyor. <laughs> 12. Saat 12'ye 10 geçiyor. Evet. Normalde ben 20-25 dakika falan bekletiyordum ama bu sefer dip boyam çok geldi.
Saat 22.
Bu yüzden 40 dakika falan bekleteceğim. Kime ne, ruh halime göre değişir. Bay bay. Başladı mı? Evet, merhaba. Saçımın son hali bu şekilde. Ne diyeceğimi bilemedim. Dışarıda göstermek istedim daha belli olsun diye.
Geleceğinizden daha parlak yüzümle tekrardan merhaba. Hiçbir işe yaramayan alerji ve sivilce kremleri. Son olarak kesip biçmede ve editte mümkün olduğunca yardımcı olan Sayın Gülay Kütürem'e sonsuz teşekkürler. Goodbye.